İyi herhalde.
Şampiyon Murat Bozkurt bugün hoş geldin Muratçım.
Merhaba abim, hoş buldum.
Bize anlatır mısın ne yapacağız?
Abi <clears throat> bugün yeni gelen tubular uç bir kamışımız var. Yuki DSC A5. Tubular uç bir kamış. Makinamız Shimano Bulse. Kafada 0.57 şok. 115 gram kurşun. 0.23 misina.
Bravo. Atış.
Atış pendulum.
Pendulum atış yapacağız. Şöyle kamışı gösterelim de.
Şöyle.
Saiko DSC A5 100-250 gram. Atıcımız da şampiyon Murat Bozkurt. Kurşunu öne arkaya savuruyor. Daha sonra da ben tahmin ediyorum üzerindeki ip bitecek. Alttaki dolguya geldi.
Dolguya geldi.
Şampiyon, tebrikler. Savaş Karaçampe hazırlanıyor. Şimdi o bir atış yapacak. O da eski emekli voleybolcu olduğu için kollar çok kuvvetli.
Kolları falan çok.
Onu izleyeceğiz. Bir dakika Savaşçım. Şöyle geriden alalım. Evet. Saiko DSC. Öyle bir abandı ki neredeyse sen de dibine kadar bitirdin ipi.
Evet, az kaldı.
Bravo. Nasıl kamış performans?
Çok güzel abi. Atışı güven veriyor yani. Daha da abanabilirsin. Mesela diğer karbon uçlarda biraz daha hassas olduğu için korkuyor insan ama bunda istediğin gibi aban.
Evet. Saiko DSC A5 ile atıcımız Serkan Yılmaz Bey. Kurşun 250 gram. Çekelim. 250 gram. Atıcımız Serkan Yılmaz.
Evet Serkan Bey, atış tekniğinizin ismi nedir?
Kafa üstü.
Kafa üstü atış yapacak.
Taktik falan yok diyorsun yani.
Yok, taktik yok. Seni taktik, seni izledim.
Bam bam bam.
Bir dakika, acele etme.
Seni izledim.
Evet.
Tamam mıyız?
250 gram atıyor. 250 gramla oldukça güzel bir atış. Dibine kadar geldi neredeyse.
Geldi mi? İyi maşallah.
Evet, çok iyi atış yaptı.
Hiç anlamıyorum. Değil mi?
Değil mi WhatsApp?
Bull ice ha? Hiç anlamıyorsun 250 gramı ya.
150 gram yani boru değil ha.
Evet.
Çekerken boş geliyor sanki, değil mi?
Hmm.
Kamışları götürmemiz lazım.
Evet, Savaş Karaçam atış yapacak şimdi. Saiko DSC A5'te. Makinemiz Fusey. Üzerinde Kenta 0.26 misina var. Kurşun 185 gram.
Sen hazır mısın <laughs> abi? Ben hazırım hep. Ben her zaman hazırım.
Savaş Karaçam atış yapıyor 185 gramda. Saiko DSC A5.
Evet, hazır mıyız?
Evet, hadi bakalım. Şimdi Saiko DSC A5 ve 140 gramla Murat Bozkurt pendomin atış yapacak.
Evet abi. Şöyle 140 gram kurşun. Kamışı biraz zorlayacağız abi.
Pendomin.
Sen zaten kaydı kesebiliyorsun abi.
Evet, pendomin atışta kurşun öne, arkaya, sağa, sola ve o korkunç bir atış. Vay arkadaş ya. Sardığım ip. <laughs> Müthişsin ya. Efsane ya. Gördün mü? Sen makineyi çekmedin.
Şeyi gördüm canım.
Yani kırmızıdan beyaza dolgu ipe geçti.
Kırmızıdan beyaza geçtim.
Tebrikler şampiyon. Evet.
Nerede?
Şimdi atıcımız Tuğrul Seyyar Bey 140 gramda. O spincidir ama teli açmayı unutma. Evet. Saiko A5'te. Evet.
Hayda! Bravo be. Bravo vallahi, helal olsun.
Aa, bitti bitti.
Daha gidiyor mu ya?
Aşağı doğru gidecek. Tuğrul Seyyar sörfçü değil arkadaşlar.
Daha çok acıksın diye.
Sarganayı alacak abi, sargana. Evet, Selçuk Gözet ısınma hareketlerini,
Makinemiz Shimano Busey Kamış Saiko DSC A5 100-250 gram atarlı Fuji halkalı.
Ya git o tarafa doğru.
evet,
Şampiyon üzerine benim atmam pek doğru değil ama yine de.
soporunu yaptı. Şimdi atışını yapacak.
Sabah sporu.
Derya seni de atacağım suya bak.
Bak bak bak, hareketlere bak. Niye buraya koyup da yapmıyorsun bunu? He?
<laughs> Olmaz.
Ha, bu mu?
Bitti bitti.
Derya abi ben elimle atıyorum oraya ya.
Kendimiz atışta ama olmadı.
Lan sektirerek gider lan ben atamam.
Derya seni bir izlesek atış yaparken. Evet Derya Bey de şimdi.
<laughs> Evet Derya abi bekliyoruz seni. Piste. <laughs>
Ben yaparım bu saporu.
Soporunu yap abi, bir ısınma soporu. <laughs>
Yok ya valla elimle sektirerek atarım onu attığı yere ben yemin ederim.
Bir de beni beğenmiyor abi.
Abi nasıl olacak bu ya?
<laughs>
Alırım anahtarını senin.
Şuradan mı?
Yarıştırıyoruz evet.
Alırım anahtarlarını.
Evet yaşlıları. <laughs>
Taş verin lan taş taş. Bırak onu, istemiyorum.
Alırım anahtarlarını.
Taş verin taş. Sektirerek.
Abi.
Lan taş sektirerek geçerim lan.
Anahtarlarını alırım. Alırım anahtarını.
<laughs>
At hadi.
Evet Selçuk abi
Kolum ağrıyor benim.
Kolu bağırıyor.
sen kamışla atıyorsun.
Atarım ama kolum ağrıyor yemin ederim.
Derya abi elle atıyor abi.
Atarım, atarım. Hadi Derya'ya attırıyoruz hadi. Alacağım anahtarlarını.
Çek kameraya. Bro çek.
Derya abi atıyor evet. Efsane. Yalnız teli açman lazım.
Heyecan yok.
Abi eldiven yok yalnız.
Abi gerek yok bana eldiven.
O eldivensiz abi.
Abi sen elle atsaydın.
Sektirerek atıyor ya.
Vallahi atarım abi.
<laughs>
Hey yavrum benim be.
Oo.
En az senin kadar attım lan. Hayatımda bundan ne kadar atıyorum.
<laughs> Evet abi anahtar kimin şimdi?
Alırım, alırım anahtarlarını Derya.
<laughs> Aldım anahtarı.
<laughs> Anahtarı.
Alırım.
Aldım anahtarı.
Evet Selçuk abi anahtarı getirelim abi.
Çıkar peluş.
Teslim edelim. <laughs>
Ha, hastayım o reklama ya. Peluş.
Yapıyoruz bu soporu.
Soporu.
Sopor yaptılar, sabah soporunu gençler.
182, 180, 182, 180.
Yok 987, 989, 3877.
Geri mi düşeceğiz? Nerede lan bu? Hala gelmiyor.
Yok gelmiyor.
Gelmez abi, daha nereye gitti o?
Ya baba buruna gitti ya. Baksana abiciğim.
Acaba kalama mı açık?
Evet. <laughs>
<laughs>
Bir daha atayım ben ya. Gel. Ah takıldık oraya.
Heh, tamam. Hadi kayıttasın. Karıştı ucu.
Karıştırdı. Çekildi değil açtı.
Arkaya. Dur.
Skudubet ya.
Dur, dur, dur.
Baba beni de
Ya Murat çekilsene arkadan.
Ama atıyorum. O koşturarak atıyor. Biraz daha bu tarafa gel.
Koşarak, ileri koşarak atıyor.
Ben biraz koşarak atıyorum bro. Buraya gel. Çok uzattı.
Biraz geriye git koşuyorsa.
Çok uzattı.
Biraz geriye git. Geriye git.
Aa, gel gel.
Koş, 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 koş. Ya hak.
Yok gitmedi.
Ne gitmedi be.
Gitmedi gitmedi.
Tam gitmedi abi. Benim kadar attı.
Gitmedi.
Ha, ne oldu cidden? Ben senden daha uzun atıyorum lan.